Biz hep beraber arkadaşlarla toplandık, aquaparka gittik. Hazırlandık. Üstümüzü başımızı giydik. Tam böyle havuzlar kısmına gideceğiz, gireceğiz. Bir anda adet oldu. Döndü dedi ki ben dedi bugünü dedi kaçıramam dedi. Döndüm dedim ki yapma kanka Allah'ını seviyorsan. Ya dedi tamam ben kenarda dururum falan filan dedi. Gittik içecek bir şeyler almaya. Geriye bir gelirim havuzun içinde. Havuza girmiş arkadaşlar. Bir anda sudan dışarıya çıktı. Keşke çıkmasaydı arkadaşlar. Dahi arkadaşım dönmüş demiş ki hani ben döndüm dedim ya. Kan ne olur ne olmaz belli olur pis insanlara yazık dediğim için dönmüş demiş ki ben demiş önlemimi alayım demiş. Pet takmış. Pet takmış arkadaşlar havuza girerken. Havuzdan dışarıya bir çıktı. Ama nasıl biliyor musunuz? Çadır kurmuş gibi duruyor. Bir de 4 numara takmış kocaman. Orası şişmiş böyle yemin ediyorum. Çikolata tenlilerde yok. O yok. Bir de çok zayıf bir kızdı. Normal aşırı zayıf bir kızın vücudunda tam o noktada aşırı derecede su çekmiş şişmiş bir pet düşünün. Uyarıldığı halde bunu dinlemeyen <laughs> insanlara uyuz oluyor.